Merhaba sevgili yarışseverler. 6 Mayıs Perşembe Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Heyecanı 8 koşulu bir programda yaşayacağız. 7'li plaseden başlayarak yine detaylı şekilde bana göre en şanslı isimleri sizlerle paylaşacağım. İnşallah şansın yanımızda olduğu bir program olur sevgili dostlar. Bildiğiniz üzere dün İstanbul'da yarış heyecanı vardı. Şöyle programa genel baktığımızda 3 numaralı Black Grape startta kalınca bizi de mahvetti sevgili dostlar. Ama at yarışının içinde her zaman söylediğim gibi bu var. Ne yazık ki bu var sevgili dostlar. Muzo Baba çok değişik de bir yarış oldu aslında. Çok konuşulacak bir yarış oldu ama maalesef yapacak bir şey yok. Dördüncü koşuda 3 numaralı Icebreaker Manvah bir türlü yer bulamadı sevgili dostlar. Kazanır mıydı bilmem ama derecesi orası olmazdı, onu iyi biliyorum. Ya yarış fotoda biterdi ya da gelir burnunu sokardı. Kazanan 3 numaralı Icebreaker oldu ki zaten sürekli sizlere burada YouTube'da önerdiğim isimlerden biriydi ki dün küçük dipnot olarak da zaten üzerinde geçmiştik. 8 numaralı 11 numaralı Sirius çok iyi koştu ama kazanan isim 1 numaralı Senara Aser oldu ki Alican İnci aprantiliğini bir kez daha kalitesini gösterdi ki ağır kilo olmasına rağmen apranti indiriminde ne kadar faydalı olduğunu gösterdi. Üçüncü koşuda 8 numaralı Eşkıya önerdim sevgili dostlar sizlere. AGF'nin sonuncu atı. Geldi, yarışın her yerinde iyiydi. Sonlara kadar ataklarını yaptı ama kazanmayı beceremedi ama sinyali bize verdi. Ne yaptık? Bugün yakalamamız lazımdı. Yarın 10 lira çıkacak. Bizim için bir şey ifade etmeyecek. Bazı şimdi yine söylemeyeceğim. Ramazan günü yine bozmayacağım ağzımı. Bazı anlamayan vatandaşlar da hala sen bu işi bırak diyor. Ya bırakın ben şurada güzel insanlara hizmet edeyim. Yani beni dinlemek zorunda değilsin. Bu videoyu açtığında zaten açma. Açtığında değil açma. Yani gerek yok sevgili dostlar. Yani burada kazanacak atların hepsini verecek olsam zaten farklı konuşuruz herhalde. Yani çok şükür biz buluyor muyuz? Buluyoruz. Pazar 3500 lira. Pazartesi 4900 lira. Bugün zaten böyle paraları saymaya gerek yok. Yıktık. El profesörü yıktık. Onu yıktık, bunu yıktık. İstemeyince istemiyor. Zaten cazip isimler düşse bugünkü bulduğumuz altının da bir kıymeti olurdu ki 4'te 3 yaptık. Bu da bana yetiyor sevgili dostlar. Hep kazandırmak isterim ama bazen maalesef ben de sizler gibi kuramıyorum. Benim yerime ses kaydında dinleyip kuran insanlar kazanıyorsa da ne mutlu bana oluyor. Bunu anlamayacak kadar insanlar varsa benim yapacak bir şeyim yok. Burada ben kimi zaman sizlere kazanabilecek atları, kimi zaman da sizlerin kaçırdığı atları verdiğimi asla unutmayın. Yoksa bugünkü programda 4. ayakta 1 numaralı Neydi o atın adı, hemen bakalım. Tırmıl Efes'i. Yarışın favorilerinden. Bunu siz görmüyorsanız benim yapacak bir şeyim yok. Ben burada farklı bir isim verdim diye siz bu attan vazgeçiyorsanız o da sizin sorunuzdur sevgili dostlar. Her zaman söylediğim gibi inandığınızdan şaşmayın, bütçeyi de aşmayın sevgili dostlar. Doğru o zaman elbet sizi bulacaktır. Bakalım heyecanı yaşayacağız. İlerleyen yarışlarda Yetim Ahmet bizim için koşan atlardan biri oldu ki beklediğim yarışı koştu, kazandı. Zaten şablon tekimdi. 7 numaralı Subutay kötü bir yarış koşunca Master of Puppets bir kez daha kazandı. Son koşuda da El Profesör dış kulvarı sevdiğini gösterdi. Bugün ses kaydında söyledim. Sürekli içeri giriyor. Bugün dışarı çıkarsa güçlü gelecektir dedim. O da güçlü geldi. Heyecanı yaşadık bugün çok şükür. Bakalım Ankara'da bizleri neler bekliyor. Sizler de yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturup heyecana ortak olmak isterseniz yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olup heyecana bizimle katılabilirsiniz. Bir tane vatandaşımız yine bir yorum atmış. İşte paramız gidiyor heyecana katılıyorsa. Oynamayın sevgili dostlar. Yani kimse size boğazınıza bu altılı ganyan oynayacaksınız diye demiyor. Ben 30 senedir 25 senedir oynuyorum. Kimse de beni zorlamıyor. Canım istediğimi de oynamıyorum. Bu kadar basit. Yani bunu unutmayın. Bunu bilerek oynayın ki bırakın biz de güzel insanlara hizmet edelim. Yani ne can sıkın, ne boş muhabbet yapın, ne de parmaklarınızı yorun. Bunu bir kez daha sizlere bakarak söylüyorum. Yoksa her zaman söylüyorum yani derdi olan, sıkıntısı olan gelir hipodromlar açıldığında benimle birebir paylaşır. O zaman da zaten detayları konuşuruz sevgili dostlar. Hani diyoruz ya detaylar ses kaydında şablonu attıktan sonra ses kaydının kıymetini bilen varsa ne mutlu bana. Yoksa ben de oraya bir tane şablon yazmak zorundayım. 100 tane şablon yazsam da insanların kafası karışıyor. Niye her gün bir saat konuşuyorum, insanlar da beni dinlemek zorunda kalıyor. Onlara bir şeyi anlatabilmek için, bir şeyi gösterebilmek için sevgili dostlar. Ankara'da yarış heyecanını yaşayacağız. İnşallah şanslı olduğumuz bir gün olur. Yedili plase ile başlayayım. Sonrası Allah kerim, bakalım kimler karşımıza çıkacak. İnandığınız isimlerden vazgeçmeyin, bütçeyi de aşmayın. İkinci koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak Ankara yarışlarında. Start aldığı son yarışında jockey bir anda inisiyatif alıp önlere gelince bence stili dışı koşan ama ona rağmen kazanan, önde gidecek olan Şirin mi Şirin'e bile liderliği vermeyen, o da bekleyince yarışı lehine çeviren 4 numaralı Kalagay. Bu kez Mehmet Akyavuz'la start alacak. Yerini iyi alırsa kuvvetli gelecektir. Şirin mi Şirin önde yalnız kalabilir. Dede Muhammed üst düzey bir yarış koşabilir. Herhalde altılı ganyanın içinde olsaydı ya Kalagay ya da birçok isim yazardım. Üçüncü koşuyla birlikte Ankara'da yarış heyecanı başlayacak 75. yıl hipodromunda. Yarışa baktığımızda Adana sonrası Ankara'ya gelen, işlerinde çok sağlıklı görünen ve son yarışını da son 800'leri 50'nin içine düşürerek Saadettin abiyle çok güzel bir yarış koşan ve dereceli işleriyle buraya gelen 3 numaralı Lakers bir kez daha ön taraftaki Tempoyu yakın takip edip etkili bir düzlük yarışı yapıp koşuyu kazanmaya yakın isimlerden biri olacaktır sevgili dostlar. İnandığınız isme mutlaka bir dokunuş yapın. Dördüncü koşu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde ise Kocaeli Bursa yarış yaşamına devam eden, yarış yaşamına çim pistte başladıktan sonra normal pistlerde start alan, sonrasında bugün Ankara'ya ilk kez gelecek olan annesi Prenses Funda'dan dolayı Ribella'ya giden bu isim 11 numaralı Prenses Şirin Mehmet Keskin'le ilk kez start alacak. Yerini iyi alırsa önde güzel bir tempo olacak. Çok kuvvetli gelip kazanabilir sevgili dostlar. Ankara'da çim pistte fotoyu cazip bir ganyanla önde geçebilir. Tabii ki kazanmaya yakın isimler var. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Altılı ganyanın ikinci ayağı. Cazip isim benden, rakipler sizden. Beşinci koşu 15 handikap 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde Adana'da yarış yaşamına kazanarak başlayan, ardından son yarışında üzerine fazla gidilmeyen, o da koşmak istemeyince geriye alınan, sonrasında Ankara'ya gelen, bir galop yapan, hazırlıklarında çok iyi görünen, bence çim pisti de iyi koşacak olan, ön tarafa hadi diyecek isimlerin olduğu yerde iyi bir beklemeyle pusuya yatıp etkili gelecek olan Karaf sevgili dostlar. Ben bugün etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Takı çıktı. Bakalım 4 numaralı Karaf bugün neler yapacak sevgili dostlar. Levent Baykal forması geri döndü Ankara'ya. Hatırlatacak mı kendini, izleyelim görelim. Yarışın favorisini zaten biliyorsunuz. Rakipler de sizde. Bakalım nasıl bir yarış olacak. 6. koşu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde 4 ay sonra sağlıklı dönen, son iki yarışını çok kolay kazanan, bugün de ön tarafta istediği tempoyu bulacak olan 1 numaralı iz bırakan sevgili dostlar. En iyi anlaştığı jokey Mehmet Akyavuz'da start alacak ki bu yarışları da en iyi yapan jokeylerden biri. Dijital deneme galibi bir anneye sahip olan 1 numaralı iz bırakan birinciliğin güçlü adayı olacaktır günün 6. koşusunda. Geldik 7. koşu, yarış yaşamına bu pistte başlayıp ardından İstanbul, sonrasında Adana'da yarış yaşamına devam eden, son yarışında yine Ankara'ya gelip çok kolay bir yarış kazanan anne attı İlge Gül'den 29 sapaya giden ki tüm kardeşleri neredeyse koşmuştur. 4 numaralı Gökçebayır son yarışını çok kolay kazandı. Bugün yeniden yarış yaşamına başladı. Çim piste çıkıyor. Bugün de çok kolay bir yarış kazanmaya adaylardan biridir sevgili dostlar. Rakipleri var. Bakalım 4 numaralı Gökçebayır neler yapacak, izleyelim, görelim. Son koşuya geçmeden önce yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olmak isterseniz 0553 425 59 30. Sizlerin kaçırdığı yerleri, detayları ses kaydında benim ağzımdan duyup kuponlarınızı ona göre oluşturmak isterseniz heyecana ortak olabilirsiniz. Son koşuya geçtik. Önce Adana, ardından İstanbul'da bence iki tane güzel yarış koşan, son yarışında bence erken yürüdüğü için kaybettiğini düşündüğüm 7 numaralı Taçhan bugün Mehmet Salih Çelik'le bir kez daha start alacak. Ankara'daki idman pisti görüntüsü maşallahlı olan 7 numaralı Taçhan bugün Ankara'da son koşuda kazanmaya yakın isimlerden biridir sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir gidişat, nasıl bir jokey olacak ki bu ara jokeyleri çok konuşmaya başladık. Hem hatalar geliyor, hem yer değişmeler geliyor, hem de atları gereksiz tutmalar geliyor ama bazen de at yarışında böyle hatalardan bizler de kazanabiliyoruz. Çuvaldızı kendimize batırmayı unutmayalım sevgili dostlar. Vicdanımızı da ele alalım. Ondan sonrası nasip kısmet. At yarışı bitmez. Her zaman söylüyorum. Bütçeyi aşmayın. Kendinizden şaşmayın. Bugünlük benden bu kadar. Tüm hipodromdaki oyunları da öğrenmek isterseniz Yarış Günleri VIP ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Perşembe gününde hepinize bol şanslar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.